Emmi alemde namusuyla bilinir. Bir anlaşmazlık olduğunda ona giderler. O da racon keser. Yani bir tür mahkeme.
Ona göre biz kimiz?
Malum istihbarat teşkilatı. Gazetelerin fal köşesini okur musun?
Hayır.
İhmal etme. Bilhassa Aslan Burcu. Her gün çok önemli. Heyecanlı mısın?
Bilmiyorum. Farklı bir görev, farklı bir dünya.
Buna kafanı takma. Başlangıç kuralları acemiler için her yerde aynıdır. Ağzın sıkı, gözlerin açık, fermuarın kapalı olsun yeter. Aslında ciddi bir fark var. Bugüne kadar girdiğin operasyonlarda kural gizlilikti. Artık bitti. Polat Alemdar ünlü olmalı. Çok ünlü. Kurtlar Vadisi'nde herkes onu konuşmalı. Gizleyeceğin tek şey kalbin. Sakın unutma.
Ne garip bir mesleğimiz var değil mi şef?
Kuşçubaşı Eşref hatıralarında İngiliz casusu Lawrence için ne diyor biliyor musun? O yeri geldiğinde bir fahişenin ahlak kurallarını bir dans ustasının kibarlığıyla birleştirebilirdi. Ajanlığın bugüne kadar bundan daha iyi bir tarifi yapılmadı.
İşte senin dayı geldi.
Evet. İkiniz de ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Birbirinize iyi bakın.
Bakarız. Sen içini ferah tut.
Hoşça kal şef.
Güle güle. Bahtın açık olsun evlat.
Hı.
Dikkatli ol.
Al bakalım yeğenim. Geç direksiyona. Dur öyle yeğenim. Konuşalım. Ben hayatta kimseyi satmadım. Sakın ola ki bana pis bir gammaz gözüyle bakma. Gerçi Aslan Bey beni bilir. Çok şükür geçmişimizde böyle kara lekeler yoktur. Biliyorum. O halde bu ne hal diyeceksin. Ben neden buradayım? Emmi neden bu şehre dedi. Dedim. Çünkü alem namertle doldu. Başka türlü başa çıkmanın mümkünü kalmadı.
Sana sözüm şu ki, hani gün olur, devran döner, biz burada oluruz ya da olmayız. Adamın hasını kahpesinden ayır. Kahpelik edene dilediğini yap. Ama düşmanın dahi olsa mert birine rastladın mı onu satma yeğenim. İcap ederse cezasını ellerinle kes. Ama satma. Lafım bu kadar. Hadi gidelim.